İyi günler. Ben Kuvayi Milli Mücahitler Derneği üyesiyim. Bu derneğe de bir vatan sevgisi uğruna üye oldum. Atalarımı temsil etmek uğruna üye oldum. Ben bir kadınım. Bir topluluktan korkmam. Her zaman için kendime güvenim sonsuz. Cesaretim yerinde. Bir kurtuluşu kutlamayı, en güzel bir duyguyu yaşadığım için çok mutlu olurdum. Eski günlerimizi yaşamış gibi yeniden kuruluyor gibi. Suriyelilerle ilk başta acıdım. Uyumlu olurlar sanıyorduk. Ama bunlar da bir yardım ediyorlar diye teşekkür etme kabiliyetleri yok. Vatanlarını özlememişler, boş vermiş adamlar. Benim eşim rahatsız olduğu için kızım beni İsviçre'ye davet etti. Tedavi için. 3 ay misafir olarak gittik. Ama bana o 3 ay 30 yıl gibi geldi. Yani bir an evvel vatanıma, Türkiye'me ulaşmak istedim. İsviçreliler soğuklar. Diyalogları yok. Bizim diyalogluğumuzdan dolayı doktorlar bizimle diyalog kurdular. Sizi çok sevdik dediler. Gidip geldim. Ben dayanamadım. O 3 ay İsviçre'ye, kendileri 10 yıldır burada. Vatan özlemlerine nasıl dayanıyorlar dedim. Allah yardım etsin. Evim boşaldı. Evime kira vermek istedik. Suriyeliler geldi tutmaya. Komşularım, çevrem verme diye söylendiler. Bunlar hırsızlar, pisler, nankörler, çocuklarının gürültüleri çok diyerek. Ama ben oğlumun yardımıyla evimi verdim. Şimdi 2 yıldır iki kardeş oturuyorlar. Azıcık da ucuza verdim. Uygun olarak yardım olsun gibisine. Sonradan da giymediğim kıyafetlerimi, torunumun, eşimin kıyafetlerini hepsini güzelce yıkadım, paketledim, kendilerine yolladım. Çöpe atacağıma yeri geliyor kızıyoruz da. Şimdi dillerini bilmesek de kira almaya gittiğimizde birbirimize yüzümüz gülüyor.